O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese iyi pazarlar arkadaşlar. Güzel bir gün diliyorum sevdiklerinizle beraber. Akbük'ün Saplıada mevkiinde yukarılarda tepelerdeyiz. Geçen gün e, Akbük'ün merkezinde dört artı bir dubleks dairemizi tanıtırken buralarla alakalı ufak bir bilgi vermiştim. Demiştim ki hani beş buçuk altı milyon arasında bir villa arıyorsanız sadece bu tarz evler tepelerde var. Akbük'ün içinde kesinlikle yok. Öyle bir şey hayallerinizde maalesef kurmayın demiştim. Evet, şimdi beş buçuk altı milyon arasında ne alabiliriz? Sıfır. Onları tanıtmaya geldim. Zaten herhalde bu sitede böyle evimiz mevcut arkadaşlar. Bir tane de panoramada kaldı. altı buçukta, o da beş dokuz yüz elliye düştü fiyatı. O müstakildi. Şimdi burada tanıtacağım evlerde bitişik nizam üç artı bir. Aşağıda yatak odası olan ve sonsuz deniz manzaralı muazzam evler. Kat mülkiyetli, iskanlı, hiçbir problemi yok. Sitemiz geçen sene tamamlandı komple. Yüzme havuzlu altı bin beş yüz metrekare arsa içinde toplam kırk tane villamız var. otuz sekizi bitişik nizam. Ee, iki tane de müstakilimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkada böyle çok güzel bir havuzumuz var. Hemen Ceylan Turkuaz Villaları diye böyle sitemizin de ismi yayınlandı. Hemen havuzumuz Infinity. Ender abi şöyle bir dönerse göreceksiniz sonsuz deniz manzarasını. Gerçekten muazzam. Şimdi size tanıtacağım evim de arkadaşlar havuz hizasında bir ev. Burada altı yedi tane yetkili olduğumuz evlerimiz var. Onların da daha sonra drone görüntüsünde fiyatlarını da yazacağım. Şimdi büyük ihtimal drone görüntüsünde diyeceksiniz ki Erkan hemen bu Turkuaz Villası yazan tabelanın sağındaki dev gibi bahçeli evi istiyorum diyeceksiniz. Ee, hemen <laughs> söyleyeyim, pembe hapınızı alın. Ee, onun fiyatı sekiz milyon arkadaşlar. Hemen bunun yanı da yedi buçuk milyon. En yukarıda en tepede iki tanem var. Onlar beş üç yüz elli. Size tanıtacağım evim havuz hizasında, direkt hani gidip gelebileceğiniz rahat konumda bir yer. Ve fiyatım da beş dört yüz elli arkadaşlar. Dediğim gibi beş buçuk ile altı milyon arasında bir bütçeniz varsa böyle bir ev alabilirsiniz arkadaşlar. Akbük'ün içinde iyi, kaliteli, size yakışır bir ev gerçekten yok. Bir tane var. Gerçekten bir tane var. Ona da ben kefilim. Denize de iki yüz üç yüz metre mesafede çok güzel bir tam müstakil villa. Ee, o da hanımefendi çok masraf yapmış. Evi full restore etmiş. Onun da fiyatı beş sekiz yüz elli.
Akbük'ün içinde bir tane var arkadaşlar. Evet. Benim gözümde hani takipçilerime yakışacak, sizi üzmeyecek bir ev. Aidatlarımız şu an belli değil arkadaşlar. Niye belli değil? Bu sene site yönetimi kurulacak ama ortalama tahminimiz herhalde gene bir bin bin beş yüz lira civarında bir e, fiyat olacaktır. Şimdi bu tarafımız zaten satıldı. Şuradan geçelim hadi abi ya. Normalde buralar arkadaşlar özel havuzlara girişler böyle hep arkadan yürüyüş yolları. Size tanıtacağımız evimiz burası. Duvar dipleri, merdiven diplerinin bahçe payları biraz ufak. Buranınki gayet güzel. Bakın yan komşumuzla bizim aramızı tam ortadan böldüğünüzü düşünün. Şöylece buraya kadar devasa güzel büyük bir bahçe alanı. Devasa demeyelim de benim de ağzıma hep alışmış, oturmuş devasa devasa. Yani güzel bir bahçe payınız var. Burada hobi bahçesi olarak kullanın. Ortadan çit çekip ayırabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, çoğu kişi de zaten yukarılarda yaptı. Elektrikli pergolenizi de taktığınızda süper bir e, duruma geliyor. Şimdi buradan girişimizi yapalım Ender abi. beş dört yüz elli pazarlık payımızda, bilmiyorum olur mu? Olur diye düşünüyoruz. Bir şeyler daha yaptırırım gene arkadaşlar. Bakın bina kimlik sertifikalarımız hepsi burada. Geldiğinizde telefonunuzdan, Google'dan Q R kodunu okutun. Bu binayla, bu siteyle alakalı bütün bilgiler otomatik sistemde çıkıyor. Evet, buyur Ender abi gel. Yeni sahibine hayırlı olsun değil mi abi bu ev? Şimdi burada şöyle bir antre alanımız vardı. Devam edelim istersen şöyle bir geri geri biz mutfaktan başlayalım. Pardon, mutfak diyorum, açık mutfak salonumuzdan. Açık mutfak salonundan başlayalım. Evimiz arkadaşlar doksan sekiz metrekare brüt. Ee, sanırım seksen metrekarede net olarak görünüyor. Ama şu balkonlar falan da artık hep böyle kullanım alanına alındığı için tekrardan gene bir doksan beş metrekareye evimiz çıkıyor. Odalarımızın hepsi de çift kişilik ve her yerden ön cephedekiler inanılmaz bir deniz manzarası var. Zaten şurada otururken sonsuz bir deniz manzaramız var. Gerçekten çok hoş. Burada da bizim daha önceden evimiz vardı. Orayı da sattık. Bakın vallahi yani bugün de hava çok güzel maşallah. Dün öyle bir yağmur yağdı. Biraz önce havuzu tanıtırken o havuz bomboştu arkadaşlar. Sezon sonunda boşaltılmıştı. Bu arada havuz da aktif bir şekilde çalışıyor. Boşaltılmıştı. Nasıl işte görüyorsunuz yağmur sularından acayip bir şekilde dolmuşlar. Evet, çift açılı camlarımız, Vinsa'nın P V C'leri, elektrikli panjurlarımız bu evde standart. Çoğu yerde elektrikli panjurlar yok ama burada elektrikli panjurlarımız her odada, salonda mevcut. Böyle L şeklinde güzel bir mutfak alanımız var. Ankastre ocak, fırın, davlumbaz yeri, burada bulaşık makinamız. Buraya da buzdolabını koyacağınız güzel bir alan var. Şimdi aşağıda bir tane W C'miz var ve emekli yatak odası dediğimiz. Gel Ender abi, ben kapıyı açayım sana şöyle. Şimdi burada bir V C'miz var. Karşı duvarın olduğu yere de termosifon ve e, ne derler, çamaşır makinesini oraya koyuyorsunuz. Gayet kullanışlı. Bakın burada küçük gibi görebilirsiniz ama ben bu, burada benim kendi evim de vardı ve dayalı döşeliydi. Gerçekten kutu gibi çok güzel bir ev. Manzaralı da zaten bir ev istiyorsanız bence kaçırmayın. Rakam çok iyi arkadaşlar. Şimdi burada çift kişilik bir emekli yatak odam var. Buradan böyle güzel bahçeye açılan böyle sürgülü bir kapımız var. İsterseniz şuraya böyle bir çit şeklinde alüminyum korkuluk yapıyorlar. Böyle Fransız balkon tarzına dönüyor. Onu da yapabilirsiniz diye düşünüyorum. İsteğinize bağlı. Her yere e, çift kişilik yatak, komodin, gardıroplar hepsi çok çok rahat sığıyor arkadaşlar. Buranın zaten en sevdiğim yeri bu evlerin merdivenleri. Merdivenler gerçekten muazzam ama e, bunu yapan arkadaş maşallah, gel fırçayı da atalım şimdi buna. Ben de diyorum bak, dev gibi merdivenler şu kadar boşluk mu bırakılır ya? Niye bu kadar boşluk bırakmışlar? Şuradan çaksanız arkadaş. Güzelim kocaman alanı bu evde gördüm bak ilk defa. Ama hayır, gene çok güzel. Evi kötülemiyorum. Burayı da kötülemiyorum. Gene çok güzel, geniş. Ama şu korkulukları biraz daha dışarıya doğru yapacaklardı. Çünkü çok boşluk alan bırakmışlar. Galeri tavanımız zaten kocaman. Çok güzel böyle bir sarkıt lamba yapabilirsiniz. Ender abi çıktığında şuradaki arka fonu da bir göstersin size. Orada da çok güzel böyle bir duvarda fon çalışması olmuş. Gir Ender abi hadi böyle sen oraya. Şöyle bir sorti yap. Aşağıdaki yatak odamızın aynısı. Birebir arkadaşlar. Burası da on iki metrekare. Çok güzel. Gene böyle sürgülü kapımız. Dediğim gibi P V C'lerin hepsi Winsa. Gayet ideal. Şurada da gel abi. Buradan sen balkona şöyle bir çıkıver. Burada da bir çamaşır balkonumuz var. Ufak bir balkon ama çok güzel. Deniz manzaramız da bakın buradan bile mevcut. Evet, çift kişilik, çift kişilik, <laughs> Allah'ım yarabbim. Çift kişilik banyo. Güzel bir banyomuz var burada bakın. Gerçekten banyo gayet güzel ve geniş. Ferah bir banyo. Hilton lavabosu ve e, duvardan duvara böyle duşakabin yapılmış.
Gayet de şık olmuş. Şu duvarın içindeki şey ne deniyordu abi ya? Arkandaki
E, şampuan.
<laughs> Adını unuttum abi. Niş miydi? Nişti değil mi?
Şey olarak
Nişti değil mi? <laughs> Ender abi de diyor ki şampuanlık, böyle şampuan koyabiliyorsunuz. İşte duş jeli. <laughs> Evet, burası da on üç metrekare çok güzel yatak odası. Buraya gerçekten her şey o kadar rahat bir şekilde sığıyor ki üç kapılı gardırobunuzdan tutun, çift komodin, şifoniyeriniz, tuvalet masanız, her şey harika bir şekilde oluyor. Yatak zaten karşıya koyuyorsunuz. Yattığınız yerden de şu muazzam deniz manzarasına hakimsiniz arkadaşlar. Evet, yani balkon burada yok. Bu evlerde balkon yok arkadaşlar. Sadece o küçük bir balkonumuz var. Çamaşır balkonluğumuz. Ama Ender abi şuradan şu denizi bir göstersene. Akbük sol tarafımızda. Geceleyin buranın bir ambiyans ışıkları var arkadaşlar. Şehrin of anlatamam size. Site ışıkları yanıyor, havuzlar falan filan. Gerçekten çok güzel oluyor. Böyle manzaralı bir yer alıyorsanız vallahi fiyatta makul. Bilginiz değerlendirin bence. Kaçırmayın bu fırsatı da. beş dört yüz elli pazarlık payımız var. Burada daha bir sürü farklı farklı evlerimiz var. Eşyalı, eşyasız. Erkan diyeceksiniz şimdi niye satıyorlar? Var mı bir sıkıntım var? Niye satıyorlar diyeceksiniz. Hayır. Burası projeden girilmişti arkadaşlar. Çoğu yatırımcılarımızın evleri. Bir birkaç tane ev alanlar da var. Bu da onlardan bir tanesi. Yatırım amaçlı alınmış ve e, şimdi de değerlendirme zamanı. Onun için satılıyor arkadaşlar. Lütfen yanlış anlamayın. Siteyle herhangi bir problem yok. İnşallah Skyline'da e, tam gaz devam ediyoruz. Sol tarafımızdaki site buranın en büyük projelerinden bir tanesi. Orada artık böyle termal e, otel motel falan da olacak. Halka açık, siz de kullanabileceksiniz. Marketiydi işte, e, saunasıydı, hamamıydı vesaire her şey var. Oranın bitmesini bekliyorlar belediye başkanımız. Bittikten sonra da Allah'ın izniyle inşallah bu yaza onun yalancısıyız. Vallahi o dedi, biz de tebliğ ediyoruz. E, yollarımızda kilit parke taş olarak ihalesini verdik, yapılacak dedi. Bekliyoruz arkadaşlar. İnşallah yazında yollarımızda tamamen bitmiş olacak. Yeni sahibine şimdiden hayırlı olsun. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle Akbük'ten herkese selamlar, saygılar. Drone görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.